Bugün Kasım ayı divan toplantısını yaptık. Bu toplantının tabii birçok gündem vardı. Gündem maddelerinden bir tanesi de Süper Kupa'nın Türkiye'de oynanması konusunda talepler vardı. Bu görüşüldü. Galatasaray Spor Kulübü Divan Kurulu'nun görüşü, bu kupanın Türkiye'de oynanması, Cumhuriyet'in 100. yılında Türkiye'de oynanmasının daha güzel olacağı, hatta herkesin ifade ettiği bir şey var. Süper Kupa Türkiye'de oynansın. Kupayı da eski adı Sayın Cumhurbaşkanı Kupası'ydı. Kupayı da Cumhurbaşkanı'nın elinden almak istiyoruz diye bir görüş çıktı. Divan görüşü olarak bunu da zaten deklare edecekler. Dünkü divan kurulunu bilgilerini sonradan aldım. Yani dinleme fırsatı oldu. Hayretler içindeyim. Yani böyle mesuliyet sahibi olan kulüp başkanı, biz büyük bir mesuliyet taşıyoruz. Mesuliyetimiz nedir? Aşağı yukarı 25-30 milyon taraftar bizim ağzımıza bakıyor. Ne gerek var böyle bir provokatif konuşmaya? Ne gerek var efendim gitsin federasyonda adamı tokatlasın. Şu toplumu germeyelim diye maksimum çabayı sarf ediyoruz. Maksimum çabayı sarf ediyoruz. Efendim peşine adam takalım gitsin AVM'lerde fotoğrafını çeksin. Yani buna Türkiye'nin bu gerilime ihtiyacı olmadığını düşünüyorum. Çünkü aşağı yukarı Galatasaray ve Fenerbahçe dediğiniz zaman Türkiye'nin %70'ini 80'ini kapsayan bir taraftar grubumuz var. Genç insanlar var. Genç insanlar bu provokasyona gelebilir. Birbirini öldürülebilir. Her türlü şey olabilir. O zaman bunun mesuliyeti kimde olacak? Niye böyle bir açıklamayla, niye böyle bir şeyle? Galatasaray Kulübü her zaman gündemlerinin birinci maddesi. Vay Erden Timur şunu yaptı, Erden Timur bunu yaptı. Ya futbolla ilgili bizim ortaya getirmek istediğimiz şey, güzel bir futbol iklimi yaratalım, adaletli bir futbol iklimi, o kadar. İnsanların ticari hayatından girip insanların efendim orada tokatlanması, dövülmesi, burada AVM'lerde fotoğraflarını çekin. Ben Fenerbahçe Kulübü Başkanı'na bir tavsiyem var. Bunları yapmayın.
Bunları yapmayın çünkü şu algıya geliyorum yavaş yavaş. Türkiye hep provoke edilmeye, bölünmeye çalışılmıştır. PKK'sı, FETÖ'sü Türkiye'yi bölmeye çalışmıyorlar. Yapılan açıklamalar da bu bölünmeyi, kutuplaşmaya getirecek açıklamalar değil mi? Onlar bile bölememişken bu Türkiye'yi sen niye böyle davranıyorsun? Burada Sayın Selim Soydan'ın açıklaması aklıma geliyor. Fenerbahçe için, Fenerbahçe Başkanı için bir projedir dedi. Bu sefer bu algıya geliyorum ben. O düşman, bu düşman, niye şey yapıyorsun ya? Niye yani? Hiç boşuna uğraşmasınlar. Biz hep itidali tavsiye eden tarafta olacağız. Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Türk insanının, toplumun huzura ihtiyacı var. Huzursuzluğu davet etmek için yapılan her türlü eylemin karşısındayız ve bir abisi olarak da kendisine tavsiyem, gerilime artık ihtiyacımız yok. Dediğim gibi bu ülkeyi ne PKK ne de FETÖ bölemedi. Başka hiç kimse bölemez, kutuplaştıramaz. Arkadaşlar söylemek istediğim bu kadar. Soru almayacağım. Konuyla ilgili şimdi yönetim kurulu toplantımız da var. Müsaade ederseniz iyi akşamlar. İnşallah bir dahaki basın toplantısında görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Sağ olun.